Değerli basın mensupları, bizler köylerden kentlere, ilçelerden mahallelere, ülkemizin dört bir yanında kesintisiz hizmet sunan, toplumla iç içe birinci basamak sağlık hizmet sunucusu olan eczacılarız. Bizler hastalarımızın ihtiyaç duydukları ilaçlara en güvenilir ve en hızlı şekilde ulaşmalarını sağlayan en yakın sağlık danışmanlarıyız. Birinci basamak sağlık hizmetinin ayrılmaz bir parçasıyız. Ancak mevcut ekonomik koşullar ve artan maliyetler karşısında eczanelerimizi koruyan, onları ayakta tutan gerçekçi önlemlerin alınmadığı bir noktadayız. Defalarca dile getirmemize, taleplerimizi ısrarla ifade etmemize rağmen eczanelerdeki kan kaybı görmezden gelindi. Bu anlamda iki bin yirmi dört yılı hem hastalarımız hem de bizim açımızdan çok zor geçti. otuz bini aşkın eczanemiz sunduğu ilaç ve eczacılık hizmetlerini sırtındaki mali yüklerle boğuşarak sürdürebildi. Ama daha da kötüsü sesimiz duyulmazsa, gerekli önlemler alınmazsa iki bin yirmi beş yılı daha da karanlık bir yıl olarak anılacaktır. Eczanelerimizin ışığının karardığı, sağlık kapısının kapandığı bir yıl. Kıymetli basın mensupları, Türk Eczacılar Birliği ile Sosyal Güvenlik Kurumu arasında İlaç Temin Protokolü bir Ekim iki bin yirmi dört tarihinde sona ermiştir. dört aydır yeni bir protokol üzerinde mutabakat sağlanamamıştır. Yeni bir protokol imzalanamamıştır. Buna rağmen eczanelerimizde ilaç eczacılık hizmetleri halen büyük bir özveriyle sürdürülmektedir. Eczanelerimizin ilaç ve eczacılık hizmetlerini sağlıklı bir şekilde sürdürebileceği, günün ekonomik koşullarına uygun bir protokolün ivedilikle hayata geçmesini hem kendimiz hem de hastalarımız adına talep ediyoruz. otuz bini aşkın eczanemizin ayakta kalması, hastalarımıza hizmet sunumuna devam edebilmesi ancak gerçekçi koşullarda ve tam bir mutabakatla imzalanacak protokole bağlıdır. Değerli basın mensupları, Sosyal Güvenlik Kurumu'na bir sorumluluğunu daha hatırlatmak istiyoruz. Sosyal Güvenlik Kurumu mevzuatta bulunmasına rağmen kamu kurum iskontosunu ülkeden çekilme tehdidiyle uygulamayan, aradaki fiyat farkını vatandaşlarımızın sırtına yükleyen ilaç firmalarına izin vermemelidir. Sosyal Güvenlik Kurumu'nu göreve davet ediyoruz. Kamu kurum iskontosundan doğan fiyat farkları vatandaşlarımızın cebinden çıksın istemiyoruz. Bunun yanı sıra sağlık uygulama tebliğinde son yapılan düzenleme ile hasta katılım paylarına yüzde beş yüz kırk ikiye varan artışlar yapılmıştır.
Emekli, asgari ücretli ve özellikle kronik hastalığı bulunan vatandaşlarımızı çok zor durumda bıraka-, bırakan bu artışların geri çekilmesini istiyoruz. Ayrıca söz konusu muayene ücretlerinin tahsilatı hiçbir ilgisi olmamasına rağmen eczanelerimize yaptırılmakta, vatandaşlarımızla meslektaşlarımızı karşı karşıya getirmektedir. Eczacılar olarak muayene ücretlerini S G K adına vatandaşlarımızdan tahsil etmek istemiyoruz. Değerli basın mensupları, hem bölge eczacı odalarımızın başkanları hem de Türk Eczacılar Birliği yöneticileri olarak bizler yaşadığımız bu zorlukları konunun yetkililerine, siyasi partilerin değerli temsilcilerine defalarca aktardık. Ancak ne yazık ki ne hastalarımız ne de meslektaşlarımız adına kalıcı ve gerçekçi bir çözüme henüz ulaşamadık. Bugün sessiz kalırsak hastalarımız ilaçlarına erişimde çok daha büyük sorunlar yaşayacak. Bugün sessiz kalırsak eczanelerimiz birer birer kapanacak. Bu nedenle buradan tüm ez-, bölge eczacı odalarımız ile birlikte haykırıyoruz. İlaç ve sağlık hizmetlerinde bilginin, emeğin ve güvenin ilk adresi olan eczanelerimizin bu şartlarda ayakta kalması mümkün değildir. Acil önlemler alınmazsa eczane iflaslarının başlaması an meselesidir. Bu talebimiz sadece meslek grubu adına yapılan bir çağrı değildir. Bilinmelidir ki ülkemizde halk sağlığı sisteminin etkinliği ve ayakta kalması da ancak bu şekilde mümkündür. Biz eczacılar halkımızın sağlık kapısını açık tutmak için buradayız ve mücadelemize devam edeceğiz. Haklı taleplerimizin karşılanması için gerekli adımlar atılsın, sağlık kapınız açık kalsın. Saygılarımızla.